Telkinler zihinlere atılan olumsuz tohumlar gibidir. Markete giden eşinize domates alma dediğinizde onun zihnine olumsuz olan ma ekinden önce kırmızı, yuvarlak, yenilebilir tatlı bir cisim göndermiş olursunuz. Dolayısıyla arkadaşlar, markete giden eşinizin ilk dikkatini çeken şey ve hatta belki de ilk alacağı şey o domatesler olacaktır. Çocuklarımızla kurduğumuz iletişimde de onlara koşma, hoplama, zıplama, bağırma, vurma dediğimizde onların zihninde her defasında daha çok koşan, daha çok bağıran, daha çok vuran, daha çok hareket eden çocukları aktif etmiş oluruz. Oysa yapmamız gereken tek bir şey var. Kelimelerin büyülü dünyasını kullanarak onlara yapmaları gereken şeyi telkin etmek. Sessiz konuş, sakin kal, yavaş yürü, yerde oturarak oyna gibi cümlelerle olumlu görselleri onların belleğine nakşediyor olmak.